Selam arkadaşlar. Kral Kopra ile bir bölüme daha devam ediyoruz. En son Creeper tuzağını göstermiştik. Aynen içine girsene, bir içine gir. Aynen böyle kalmıştık. <laughs> Aynen böyle kalmıştık ikimiz. Bir blokta olduğumuz için şey oluyor. Bir blokta olunca iki kişi bir yeri açamayınca şey oluyor arkadaşlar.
Şey oluyor.
Bir yeri açamıyorsun ya da kıramıyorsun. En sonunda neydi? Cem kill çekti. Ben de itemlarını ellemeden şey yaptım işte, neyse. Çıktım oradan. Yatağın nerede senin?
Abi bana odun var. Tamam.
Karnım aç benim. Biraz avcılığa çıkalım mı? Ben chest'e eşya koyacağım ya. O güzel olmuş burası.
Ya oğlum birisi.
Oo, 60 tane bir pişmiş şey nereden geldi bize? Domuz pirzolası. Sen pişirdin. Ha, anladım. Kovayı ben yaptım. Ha, kova senin, al. Ama neyse, chest'e koyuyor. Lazım değil şu an. Yarısını chest'e koy. Kili nereden buldun sen? Ha. Itemların yarısını bıraktım ben. Biraz avcılığa gidiyorum hadi. Aa, videodakilerin canı sıkılmasın diye. Bir dakika, 2 dakika game moda giriyorum. Game mode size bu tuzağın ne işe yaradığını göstereceğim arkadaşlar. Bir tane creeper alayım buradan. Hatta 64 tane alayım. Game mode
Yapacaksın ama.
mode 0. Kaçıl, kaçıl oradan. Heh, şunu aç.
Lan. Lan.
Heh. İzle bak. Uzağa koyacağım.
Ben game moddayım. Ben
Sen uzaklaş.
ama hayır hayır, getir bana, getir. Ha.
Gel gel gel. Bili bili bili. Kaç oradan, kaç. Kaç kaç kaç. Gel gel gel. Arkaya geç, arkaya geç. Cem. Ya Cem ne yaptın ya? <laughs> Senin gelmişini geçmişini elinden öpeyim ya. Adam geldi yanında duruyor Creeper'ın ya. Bir tane yapacağım ben bunu. 2 dakika game mode'da yapayım bari. Aa, game mode'da değilim ben. Game mode 1.
Abi bu kapı yanlış oldu, kırıyorum.
Ya elleme, ben yapacağım.
Ah.
At. Bir tane basınç plakası ver bana.
Bende yok.
Neyse. <clears throat> Bende var mı? Yok. Tamam anne. Şurada basınç plakası olsa bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu da böyle koysak, şuraya da basınç plakasını yerleştirsek. Bu arada yemekleri yine olmadı. Etrafını kapat şöyle ya. Ne yapıyorsun sen? Cem valla bana sorun bak. Şurada video çekmeye çalışıyoruz. He? Ha.
Ne oldu, yemek mi yiyeceğim?
Hayır. Annem kapat diyor bilgisayarı. Ha tamam, kaçıl oradan, kaç. Kaç.
Dur lan dur dur, ben yapayım, çekil oradan.
Ya kaçıl bir. Game bak, creeper salarım yanına ya. Game mode'dan atıyorum seni.
Ha dur dur.
Ha, üstüne mi yapıyorsun? Yo, doğru oldu. Tamam. Tamam, elleme. Şimdi kaç oradan. Game mode 0. Sen havaya git, uç. Havadan izle.
Şöyle bir şey arkadaşlar. Yani ben çekmiyorum ama film şeklinde izletiyorum.
Gel. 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 Gel.
Film
Pisi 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 pisi. Yok. Bunun aklının ananı kaç. Geliyor. Kaç kaç kaç.
gördüm.
Öf.
Dur dur.
Creeper. Creeper. Ya bak kaçıl ya. Kaçıl, vurma şu Creeper'a.
Vurmuyorum ki ben.
Cız edip duruyor. Ananı kaç. Patlayacak. <laughs> Neyse arkadaşlar ya. Game mode'dan da çıktık nasıl olsa. Ne yapacağız? Ananı. Ha, avcılık yapacaktık biz. Şöyle gidelim. Gece avcı itemları koyalım bu arada. Ben şu eşyaların hepsini atayım.
Çabuk koş oğlum koş. Lan.
Game mode'dan çıktın mı sen?
62 tane creeper şeysi var.
Attım yere. Ya da getir, onlar zamanda işimize yarar belki. Evcil creeper falan yaparız.
Keşke bir paket artık.
He?
Hacı bak şimdilik şu sandık benim diyecektim, bu sandık. Bak bu sandık benim şu anlık.
Niye?
İşte.
Ya koyacaksan, alacaksan item de alabilirsin benim sandıktan.
Tamam Sen de alabilirsin.
Ne var senin sandıkta? Creeper'ların yarısını aldım. Elmanı da aldım. Golden elma yapacağım.
Abi
Golden elma yapacağım. Ha, hadi.
Kılıç aldım yanıma. Zırhı çıkart. Zırhı çıkart.
Yok, mağaraya ineceğiz oğlum.
Mağaraya mı ineceğiz? Dur. Dur lan.
Evet. Mağarada eğleneceğiz.
Oğlum sen beni TP'ledin bir ara.
TP'lemedim. Yemek al gelsene benim chest'ten. Bu ara iki kişiyiz. Umut'la neydi? Metehan mıydı? Atahan mıydı? Yok. Onlar yok. Dur bir dakika.
Lan.
Heh.
Ha, elmayı alayım. 31 tane de pişmiş.
Elmayı alma. 31 tane şey pişmişi getir.
Oğlum elmayı da al.
TP'len. Şuraya gir. Torç al gel.
Aa.
Neyse tamam, burada kömür var, yaparız torç.
Al lan.
Dursun sende.
Al attım attım. Gel
Ben lava düşerim.
Oğlum al.
Lan lava düşerim neyse.
Lan ben de düşüyorum.
Ben daha korunaklıyım değil mi?
Bir kere maşallah. Kömür buldum.
Benimkini görmüyor musun sen? 15, 16, 17, 18 tane kömür.
5, 6, 8.
Kanki 64 tane çubuk yaptım. Hepsi çöpe gidecek ama. Onu biliyorum.
Bende de 12 tane. TPO.
Yo, sen TP ol.
Olmuyor hadi.
Sen TP ol. Ben ayrınların yanında geziyorum.
Kanka Çin set nasıl yapılıyor lan?
Ne?
Bana da şey yaptı. Neydi onun? Sen yap. Ahmet yaptı bana.
Kim?
Sen yaptın sen.
Neye?
Hani bana yaptın ya Çin set.
Çim set ne ya? Ha.
Çin, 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 Çin.
Şeyde o zincir olmasın.
İşte zincir set. Ben ona Çin diyorum. Çin değil.
Ya ateş gibi bir şey var ya, onlarla yapılıyor. Kaçtan? Ya bir sonraki bölümde anlatırım ben. Hem sen öğrenmiş olursun hem başkaları.
Ha. Ha. Zaten böyle birazdan şey çantamı hazırlayıp yatacağım zaten nasıl olsa birazdan.
Aha iron.
Ha bak öldüğüm yer bura.
İyi buldun itemlarını.
Abi yine düştüm.
TP lan.
Oğlum
TP.
dur. Ölümü TP'ledim Mi? Hadi ben Game Mode'dan alırım vallahi bak alırım.
Niye? Öldün mü?
Evet.
Yuh. Ben seni TP'lemiştim de.
Game Mode 1'i alacağım. Dur.
Tamam al eşyalarını ya. Ana hayır gidiyordum var ya.
Nereye?
Gelsene bir yanıma aşağı tarafa. Sakın aşağı atlayayım deme. Adam game modda uçuyor kardeş.
İşte ben burada öldüm. Buradan eşyalarım inşallah bir şey olmamıştır.
Bir tam buraya düştüydün sen.
Hadi sakın beni Game Mode 0 alma ne olur.
Tamam almam. Kendin çıkacaksın ama söz ver.
Hı?
Kendin çıkacaksın söz ver.
Nasıl?
Ya kendin çıkacaksın game moddan söz ver diyorum.
Söz ver.
Ne biçim sözmüş bu. Aa, aşağıda obsidian var. Obsidianleri alalım mı?
Kanka alayım eşyalarımı.
Al. Aa lav. Lavın yanında da diamond.